Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün İzzet'le beraberiz.
Merhaba herkese.
Daha önce sedanını çekmiştik. Bugün Sportback'le beraberiz.
Evet.
Aracımız yine her zaman gibi stok değil demek isterdik. Bu sefer stok ama yine de keyifli bir araba.
Maalesef stok ama. Evet.
Detayına da gireceğiz. Arabayı da yakından tanıyalım.
Waiting for the sun.
Aracımız iki bin yirmi üç modelde.
Evet. iki bin yirmi üç model Audi sekiz Y kasa kodlu A üç modeli. Ee, evet, iki bin yirmide çıktı.
iki bin yirmide çıkmıştı.
S-Line ve Advanced olarak iki donanım seçeneğinde çıktı. Şu an görmüş olduğunuz araç ilk Advanced paket.
Base paketi hiç gelmedi mi Türkiye'ye yoksa?
Yok, gelmedi. Advanced'te, Advanced S-Line'da aralarında fark olarak, e, ön tamponları değişiyor. Ön tampon daha agresifleşiyor S-Line'da.
S-Line'da bir de önüne üç tane delik geliyor galiba, değil mi? Birazcık espri atıf yapıyorlar.
Evet, şu, şu tarafta üç tane delik oluyor. Ekstradan S-Line'da bazı araçlarda ekstra donanım olarak Matrix L E D'ler de oluyor.
Advanced pakette de alınabiliyor mu yoksa olmuyor mu?
Ee, Advanced pakette ben hiç görmedim. Ee, varsa, yani varsa da bilmiyorum.
Ön ızgarada en çok dikkat çeken artık bal petekleri her modelde var.
Onun dışında evet. Ee,
Eskiden R S serisi oluyordu öyle olunca.
aynen öyle. S-Line'da ekstra olarak bu ızgara da değişiyor. Hepsi, yani hepsi böyle şey, bu şekilde gelmiyor S-Line'da. Farklı bir krom ızgara şeklinde de bir ızgara şekli var.
Blackline da yapabiliyorsun gerçi ama ülkemizde herhalde
Evet, Advanced'te Blackline opsiyonu yok ama tekrar yine S-Line'da Blackline opsiyonu alıp buradaki görünen bütün gri aksamları siyah bir şekilde alabiliyorsunuz. Amblemler ve bu çerçevede dahil olarak.
gerçi bizim renge yakışmış. Yani bu şekilde olması.
Evet. Siyah çok boğar döndü muhtemelen siyah olsaydı.
Onun için zaten park sensörü arka ön standart geliyor herhalde.
Aynen, adaptif cruise kontrol, onların hepsi standart olarak geliyor. Bunda ekstradan Advanced'e ek olarak premium ve konfor paketleri var ayrı ayrı. Onlarda da ekstradan sunrooflar, sunroof geliyor. Koltuk ısıtma geliyor. Onun dışında elektrikli koltuk, e, ekstra başka Bang and Olufsen ses sistemi de var.
Onun dışında jantlar.
Jantlar on yedi inç. E, bir tane daha farklı opsiyon jant geliyor Türkiye'de. O biraz daha az kollu, bu biraz daha fazla.
Bunun bakımı biraz zor.
Evet, temizlemesi bayağı uğraştırıyor bunun. Ee, on, Evet, yükseklik orijinal.
Yüksekliğimiz orijinal zaten.
S-Line buna göre yaklaşık, yanlış olmasın, bir bir buçuk santim kadar daha alçak diyebiliyorum.
Bir tık da serttir herhalde.
Aynen, daha sert buna göre.
Sportiflik sertliği vardır.
Ee, onun dışında ben ekstra olarak gri detaylar olduğu için S üçlerde gelen mat krom ayna kapaklarından taktım detay olsun diye.
Karbon da var gerçi değil mi seçenek olarak?
Ee, S-Line alınca e, ekstra bir donanım paketi olarak karbon seçenekleri de oluyor. S-Line'da ekstradan burada Marshmallow iki oluyor. Yine e, eğer Blackline ise araba siyah renk oluyor. Eğer yoksa Blackline paket aynı şekilde gri bir şekilde ekstra bir Marshmallow iki oluyor.
Araba bir de aslında bir önceki kasaya kıyaslayınca bayağı sportif duruyor yani.
Evet, bir önceki kasaya göre bayağı sportif. Asıl farkı da içinde de fark ediyor. Arkasında da yine e, S-Line'a göre farklarını konuşacak olursak hatchback modellerini Sportback'lerde spoiler farklı geliyor S-Line'da. Burada daha düz bir spoiler var. Aynı şekilde tampon değişiyor S-Line'da. Eğer yine e, şey diğer e, paketi alırsak bütün şeyler, amblemler ve yazılar siyah renk olarak geliyor.
Siyah oluyor. Sen hatta bir ara niyetlendin.
Evet, ben de bir ara niyetlenmiştim. Hatta almıştım. Sonra vazgeçtim. Şey, geri başka bir arkadaşa sattım.
Beyaz olsaydı aslında güzel dururdu da bu şekilde boğacak araba gözükmeyecek.
Evet. Açık renkte ya da gümüş renkte falan güzel olurdu.
Bir egzoz çıkışı da olsaymış güzel olurmuş.
Evet, o ya S-Line'da fake olarak iki tane böyle krom çıta olarak var.
Sağ sol var.
Bunda o şekilde hiçbir şey yok. Ee, zaten S-Line aldığımızda direkt S, e, S üçün difüzörü direkt takılabiliyor. Onu da isteyen kişiler direkt difüzörü takıp egzoz yapabiliyor.
Takabiliyor sonra. Onun dışında genel olarak dışından bu şekilde içine baştan geçebiliriz.
Evet.
Bir buçuk litrelik bir motorumuz var.
Evet. Evet, şu an bir beş T S I'lik modelin içindeyiz. Bir de bu aracın aynı şekilde bir sıfırlık modeli var. O yüz on beygir. Yine mild hibrit o da.
üç silindir o.
Evet, o üç silindir ve o bir sıfırlar e, bağımsız süspansiyonla değil arka torsiyonla geliyor.
En temel aslında fark o oluyor.
Aynen. En büyük fark o. Konforda bayağı fark ediyor ikisi de. Onun dışında mild hibrit dediğimiz aslında diğer bir beş T S I'ye ek olarak bir tane kırk, kırk sekiz voltluk bir elektrik motoru var. Bu da en fa-, e, bu da kalkışlarda özellikle motordaki yükü azaltıp yaklaşık yüzde beş ile on arası bir yakıt tasarrufuna katkı sağlıyor.
Komple elektrikli gidemiyoruz zaten. Şarj edemiyoruz.
Yok, hayır.
Zaten o
Elektrikli gitme yok. Evet. Ya da işte ekstra bir güç falan vermiyor arabaya. Yine yüz elli beygir araba.
bu bir de ek hesaplanmıyor herhalde değil mi? Devamlı kalkışta bu gücü sağlıyor. Atıyorum hani batarya bitti, bu güçten hani faydalanmıyorsun, bir şey yok.
Evet. Yok, hayır hayır. Öyle bir şey olmuyor. Direkt şey her zaman çalışıyor. Yani bitme gibi bir durum duymadım. Karşılaşmadım da yani ben en azından şu ana kadar.
yüz elli beygirdi bu da. iki yüz elli tork.
Evet, bu da yüz elli beygir. Ee, yani gündelik kullanımda ya da çok me-, gazlamaya, yani top speed meraklında değilsen gayet yeterli aslında motor. Gövdeye yetiyor yani.
Sen gündelikte kullanıyorsun zaten.
Evet, ben gündelik de kullanıyorum arabayı. Keyifli gayet gidişi, yani yetiyor genelde.
Ki yazılımda mevcut galiba. Ama onda bir şey varmış galiba değil mi?
Evet. Ee, aynen.
Beyinlere göre.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç modellerde beyin, ya sanırım iki farklı beyinle geliyor marka olarak.
Ee, onların bir tanesine yazılabiliyor, bir tanesi yazılamıyor. O yüzden zaten firmalar bakıyor ha, yazılır mı yazılmaz mı diye, ondan sonra yazılıyor. Ama iki bin yirmi iki öncesi modellerde, e, direkt yazılım yazılabiliyor. O da firmadan firmaya beygir olarak yüz seksen beş yüz doksan arası değişiyor firmalara göre.
Hafif de böyle bir yavaşlayıp istersen bir performansını da gösterebiliriz arabanın.
Olur.
Şöyle bir yüzden aşağı.
Şöyle sağa geçelim. Kimse şey yapmadan. S'e alalım. seksende basıyorum.
ikide seksen mi? <laughs>
üçte seksende oluyor. Şimdi direkt kickdown yapacağım. Tabii arkadaşlar var.
Gerçi trafik var.
Evet. Tekrar.
Yalıtım da güzel ama. Şu an
Evet, yani yalıtım ve konforu bayağı iyi önceki şeylere göre, e, kasalara göre, sekiz V'ye falan göre. Bize gayet yani en azından konforlu gel-, geliyor.
ya burası bayağı rüzgarlı çünkü normalde.
Evet. Ya biraz aynalar işte gövdeye bağlı olduğu için biraz aynalardan rüzgar sesi geliyor. Çok az da lastiklerden, yani tekerler kısmında çok şey, birazcık dönme sesi geliyor. Onun dışında gayet keyifli.
Bunu da sınıfa göre değerlendirmek lazım zaten.
Evet. Ki bir yani bir bazı üst segment, bir üst segmenttekilerle de kapışabilecek durumda o şey, bir konforu var bence yani Advanced donanım paketinin.
Ki zaten kaputu da açtık. Oraya da yalıtım koymuş yani. Ki dizel makine değil bu yani.
Evet.
Çok sessiz çalışan bir ünite değil.
Evet, evet.
Orada da yalıtım var.
Ya plakalığında bile böyle yalıtım parçası gibi böyle plastik kırmızı parçalar var. Yani ben ilk defa hani bu arabada gördüm plaka takılırken. O konuda yani birazcık şey uğraşmışlar.
Onun dışında modlar var gerçi arabada.
Evet, mod, modlar var. Neler var? Efficiency var. Bu zaten klasik ekonomik kullanmak için.
Bayağı bir öldürüyor herhalde değil mi arabanın gaz tepkisini?
Aynen, yani şanzıman neredeyse şey, e, vites al, yani şey düşük devirde kullanmak için hani hızlanmıyor bile araba neredeyse. Onun dışında konfor modu var. E, onda direksiyon zaten normalde nasılsa aynı yumuşaklıkta. Yine gaz tepkileri normal. E, dinamik modu var. Dinamik modunda direksiyon sertleşiyor. E, ve işte araba zaten S'e geçiyor şeyde. D'den S'e geçiyor, spor moda geçiyor. Onun dışında dinamikte çok bir şey değiştirmiyor. Bir de
Vitesi tamamen, yani deviri tamamen kullanıyor o zaman.
aynen dibine kadar kullanıyor. Ee, Individual modu var. Onda direkt kendimize göre zaten iki tane şey ayarlayabiliyoruz. Bir direksiyon sertliği, bir de tahrik, e, diye bir seçenek var. Onu ayarlayabiliyoruz. Ee, ekstra olarak bir de oto modu var. Otoda Yani kullanıcının kullanımına göre kendini ona göre ayarlıyor.
Senin sürüş profiline göre sert mi kullanıyorsun yoksa yavaş mı kullanıyorsun?
Aynen. Aynen o şekilde ayarlıyor.
Amortisörümüz zaten adaptif değil.
Aynen, adaptif D C'si yok e, bu arabada. E, adaptif cruise kontrol var, şerit takip var. E, onun dışında yani uzun far asistanı diye geçiyor ama çok böyle e, uzun far asistanı olarak da sayılmaz. Yani arabaların etrafını aydınlatma gibi bir durumu yok. Önümüz bomboşsa ve ha- karanlıksa bütün uzunları direkt kendisi yakıyor. Tekrar araba geldiğinde komple kapatıyor uzunları.
Kapatıyor.
Yani böyle hep uzun açık gitme gibi bir muhabbeti yok.
Arabayı yarayım öyle bir şey yok bu.
Ha yok, hayır. Direkt aç kapa yapıyor sadece.
Şu anda devire bakarsak aşağı yukarı yüz yirmi ile gidiyoruz.
Aynen.
Devir ne kadar şu an mesela?
Şu an iki bin, bir dakika, yelken modunu aldı. Şu tam iki binde yüz on civarı gidiyoruz. iki bin devirde yüz on yapıyor.
Yani uzun yolda da aslında bayağı bir vitesin artısıyla az yakıyoruz.
Aynen yüz ona aynen katlanabilirse mesela İstanbul'a falan giderken az yakar bayağı. Ben e, Bolu'dan İzmir, Bolu İzmir yapmıştım. O zaman e, beş nokta iki gibi bir rakamla gelmiştim. Yani bence gayet en azından benzinli bir araba için yeterliydi. Araba doluydu da.
Ki şeyi de deneriz galiba değil mi? Mild hibritsiz bir arabaya mild hibritli bir araba.
Evet, e, bir arkadaşımla Bursa'ya gittik. O düz bir beşti. Bu işte mild hibrit'ti. İşte o bastığında ben de biraz bastım. Yavaşladığımda birlikte yavaşladık.
O Formentor muydu yoksa Golf'tu?
Yok, Golf'tu o. Aynen yedi buçuk Golf'tü. Ee, yaklaşık bir bir buçuk litre kadar fark vardı aramızda.
Ki çok hissetmiyorsun herhalde değil mi o motorun hani artısını?
Ee, yok hayır.
Hissediyor musun şehir içinde?
Yani yakıta falan bakmadığın sürece yani hissetme şeyi çok yok. Ama
Yani öyle bir şey e- efekti gelmiyor yani bir supercharger orada.
ha yok. Hayır hayır gelmiyor.
<laughs> Onun dışında şu an kadranda boost da gözüküyor.
Evet. E, sıcaklık ve bas- buz göstergesi var. Ekstradan kadranda sıfır yüz, sıfır iki yüz, bir dört ve bir sekiz mil ölçebileceğiniz bir ekran var.
Bunlar orijinalde yok. Gizli özellikle açılıyor.
Aynen, gizli özellikle açılıyor. Gizli özellikle ekstra işte o az önce konuştuğumuz stop animasyonları açılıyor. S üçün ya da R S üçün stop animasyonları oluyor. Ee, performans göstergeleri var. İşte e, güç, tork yüzde, yüzdesel olarak gösteriyor.
Bunlar açık mı şu an yoksa açabiliyor muyuz?
Ee, şu an o performans göstergesi de açık olmalı. Şöyle aynen. Bu şekilde bastığımızda yüzde olarak gösteriyor.
Gaz pedalına ne kadar basıyorsun diye.
Aynen öyle. Onun dışında da ivmelenme de bu şekilde. Bunu seçip
sıfır yüz deneriz zaten biraz sonra.
olur deneriz.
Bunları ekstradan gösterebiliyoruz.
Üç farklı kadran var herhalde değil mi?
Evet, onu sadece dururken e, şey yapabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Bir böyle klasik olarak var. Bunu bir de böyle büyütebiliyoruz. Büyüttüğümüzde zaten normal hani hayalet ekranı nasıl olmayan arabalardaki gibi aynı neredeyse gözüküyor. Küçültebiliyoruz. Aynı şekilde biraz daha sportif bir göstergesi var. E, devir saati ortada ve yazıda şey e, kilometre hız göstergesi de ortada oluyor. Bir de böyle grafikli bir tane gösterilen var. Onları da en kötü durduğumuz zaman tekrar gösterebiliriz.
Aynen, onları şey yaparız bro. Ambiyans ışıkları var mı arabada?
Ambiyans normalde var ama e, Türkiye'ye gelen araçların çok azında oluyor. Yani S-Line'da böyle head-up'lı head-up'lı böyle çok gerçekten hani opsiyon listesinin her şey tiklenmiş halde bir birkaç arabada var.
<laughs> Çoğunluğu.
Ama genelinde şey yok, sadece beyaz aydınlatma olarak var. Onun dışında aydı, ambiyans olduğunda buralar komple ışıklı oluyor.
Audi'de ama güzel olan nokta hala tuşlar var.
Evet, klima paneli yeni nesil çoğu arabaya göre e, dokunmatik yerine tuşlu. Bence rahat yani benim önceden Cupra Leon'um vardı. Onda bir ekrana girip oradan uğraşmak gerekiyordu. Bunda el alışkanlığı direkt zaten çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz klimayı.
Dezavantajı galiba bu tuş bölümü.
Evet, bu alttaki klimayı ayarlayan tuşların hiçbirinde ışık yok. Ee, o yüzden hani birazcık ezbere ya da burada yazını, yazının altına direkt parmağı götürüp o şekilde ayar yapabiliyoruz.
Ama alışınca zaten oluyor.
Yani alışınca sıkıntı olmuyor.
Modu açabiliyor musun mesela orada şu an?
Ee, buradan ortadaki ekrandan böyle dinamiği aldığımızda zaten şurada da hemen vitesin altında dinamik diye yazıyor.
Aynen.
Şurada geçince basabiliriz.
Burada mesela konu... Burası bayağı bir rüzgarlı bir de.
Evet. Zaten düzlükte öyle düzlüğe geldiğinde çok fazla hızlanamıyor. Yani iki yüz yirmi iki yüz on civarlarında genelde kalıyor.
Tabii beygirine göre de değerlendirmek lazım.
Aynen. Beygirine göre bence gidişi en azından gayet yeterli.
En azından gönül rahatlığıyla sola çıkabiliyorsun.
Evet. Yani yokuş yukarı ya da tek şerit böyle git gel yollarda en azından düşünmeden biraz daha rahat şekilde sollama yapılabiliyor.
Şey yok ama böyle hani yokuş çıkamaz şey, şey kalır
Yok. Yani bir sıfırı bile bence gayet yeterli hatta yani şey böyle gazlama falan bir muhabbet olmadığı sürece normal gündelik kullanıldığı sürece o bile hani yokuşta böyle sıkıntı çıkartmıyor, aynen öyle.
tatmin eder. Onun dışında yakıt tüketimi
Yakıt tüketimi mesela bugün sabahtan beri çekim boyunca işte çalıştığı klima da çalışıyordu zaten, durduğu yerde falan da çalıştı. Şu an yedi dokuz, Ee, benim aldığımdan beri olan da sekiz buçuk olması lazım.
Bu hiç dikkat etmeden değil mi böyle hani?
Yok hayır. Şu galiba.
Uzun süre aynen sekiz dört.
Göremiyorum tam. Aynen. Bu da işte bütün dokuz bin küsür kilometrenin ortalaması da sekiz buçuk.
Daha çok zaten herhalde trafikli de olmuş. otuz sekiz ortalama.
A- Aynen. Evet şey e, trafiğe çok git, girip çıkıyordu. Okuldan da işten kaynaklı da. Sabahları hep trafikten git gidip geldiğimizden. E, Ama yani dediğim gibi dikkat edilirse bayağı düşük. Yani ben hani bir iki kere sadece çalıştırdığımda böyle dikkatli gittim. Hani beş sekizde falan Bornova'ya falan trafik olmasına rağmen aynen trafik olmasına rağmen Mavişehir Bornova direkt beş sekizde falan gidebiliyoruz.
Memur gibi böyle sakin sakin gidersen.
Yani trafik olmasa büyük ihtimal biraz daha düşürür o.
Ki yelken modu falan var otobanda hani kullanmak için.
Evet, otobanda önde bir araba olmadığı sürece yakın mesafede ya gazdan ayağımızı çektiğimizde direkt e, yelken moduna düşüyor. Öndeki arabaya yaklaştığında tekrar çalıştırıyor motoru hemen. Zaten onda da mild hibrit'ten dolayı böyle çok e, bir anda titreyip ya da his, hissi olmuyor. Yine birazcık daha şey e, akışkan bir şekilde çalışıyor.
Arabanın içine gelirsek de aslında tasarım bayağı sade.
Evet.
Audi'ne alışık olduğumuz şekilde.
sekiz V'ye göre çok farklı ama dediğimiz gibi sade. Hani biraz şu sürücü tarafındaki klima menfezleri biraz daha agresif bir hissiyat yaratıyor.
De tam kokpit havası yani sana doğru sürücü odaklı.
Aynen. Bütün kokpit bana doğru dönük.
Bir şeyimiz yok artık. Vites topuzumuz yok.
Evet, vites topuzumuz yok.
Joystick var artık orada.
Hatta makyajlısında direkt bu bile yok artık.
İptal ettiler artık.
Aynen P S A grubundaki gibi bir vites seçicisi var.
Galiba şeyde P de buraya geldi değil mi? Onda yoksa
O da yine tuş olarak sadece önde duruyor. Böyle yanda değil, önde duruyor.
burada önde duruyor.
Onun dışında buradaki, e, me-, multimedyayı, okey, multimedyayı kullandığımız, e, buradaki şey tuş takım, yani tuş takımı sadece şey dokunmatik olarak sesi açıp kapatabiliyor.
Buradan çıkabiliriz bro. Çevirdikçe şey oluyor.
Aynen, çevirdikçe ses aç kapama yapılıyor.
Açıp kapabiliyorsun.
Onun dışında diğer bütün fonksiyonları tuşlu halde yapılıyor.
Mekanik el freni yok zaten.
Aynen, elektronik el freni var.
Onun dışında bir de makyajda galiba bu görünüm aynı birebir.
Evet.
Sadece buralar krom çıtalar geldi.
Krom çıtaların yerleri farklı. Ortadan geçmesi yerine etra- etrafından dönüyor krom çıtalar. S-Line'la içte, S-Line'da fark olarak gelirsek S-Line'da e, bir, içte birkaç farklı paket olarak yani e, kol, iki farklı koltuk seçeneği var. Bir yine ikisi de bucket tarzında. Biri biraz daha R S üç koltuğuna benzeyen bir koltuk var. E, bir de normal klasik hepsinde gelen bir yine bucket tipi koltuk var.
Sedanla çektiğimizde galiba o senin ikinci seçenek vardı değil mi?
Evet. Ee, bir de direksiyon değişiyor. Bir delikli direksiyon olarak altı kesik olarak alabiliyoruz. Yine tam yuvarlak olarak var S-Line'da. Bir de yine bir tane daha altı kesit komple deri olan var diye biliyorum.
Ee, Advanced'de sadece zaten bu direksiyonla geliyor. Advanced'de herhangi bir direksiyon seçeneği yok. Yurt dışındaki bazı modellerde bu korna kısmı değişiyor. Ee, biraz daha dikdörtgen tarzda olan şeyler var. Adı nedir? Ee, kornalar.
Airbag'ler mi?
Aynen airbag'ler. Ama bizi Türkiye'de sadece şey, bu yuvarlak olan şekilde geliyor. S-Line'da da Advanced'de de.
Bu en büyük ekran zaten.
Aynen, bu en büyük ekranı. Direkt kadranlara da buradan ayarlardan gösterge kısmı var. Bu klasik kadranımız.
Klasik şu an.
Bu S Performance diye geçen bir kadranı var. O bu şekilde. Şöyle bir de bu şekilde View tuşuna bastığımızda direksiyondan bu şekilde oluyor. Aynı şekilde bir de böyle bu şekilde bir kadran var. Bu biraz grafik gibi yukarı doğru aynen artıyor.
Diyagram gibi oluyor.
Küçük halde böyle. Yani genelde ben normal klasiği kullanıyorum aynen.
Klasikte.
Bilgi ekranı şeyde ortada olacak şekilde.
Kokpitler de bu şekilde.
Evet.
O zaman devam edebiliriz bro.
Devam edebiliriz.
Türkiye paketiyle de dezavantaj herhalde bunda harita yok.
Evet, bu A üçlerde, yani daha doğrusu Audi'de e, opsiyon olarak belki üst modellerde vardır ama A üçlerde çoğunda harita yok. Belki o dediğim ambiyanslı olan paketlerde harita falan olabilir ama bunda yok. Yani CarPlay'den aynen.
CarPlay ile çözüyorsun.
CarPlay'de kablosuz değil, kablolu. Ee, onda e, şeyle tekrar açılabiliyor. Gizli özellikle kablosuz da çevrilebiliyor CarPlay'de.
Siz açtınız mı şu an yoksa açık değil mi?
Ee, yok, açık değil şu anda. Ben zaten çok kullanmadığım için önemsemedim yani, açtırmadım. sıfır iki yüzü buradan seçiyoruz. Yüklüyor şu an. S'e de alalım.
D B N ölçümü gibi.
Evet. Direkt ölçüm yapabiliyoruz. Muhtemelen bitirmiştir.
Bunda fabrikasyon launch var mı yoksa gizli özellikle mi açıyorsun onu?
Ee, yok, direkt kendiliğinden gaz fren, e, E S P Spor gaz fren yapınca kendisi kuruyor aynen.
Direkt launch açılıyor.
Yani herhangi bir yazı yazmıyor ama e, şey direkt aynen devri sabit bir şekilde tutuyor.
Devir sabit tutuyor yani.
Aynı şekilde zaten burada bir E S P tuşu var. Bir kere bastığımızda spora alıyor. Basılı tuttuğumuzda e, komple kapatıyor. Ama yani komple kapatıyor diyor ama yine de fazla abartıldığında müdahale ediyor.
Müdahale ediyor mu? Komple salmıyor sana.
Aynen.
Onun dışında şu an ses sistemi de var bizim arabada.
Evet, e, Bang and Olufsen ses sistemi var. V A G'ın kendi ses sistemi de gayet kaliteli ama bu biraz daha ekstra, işte baslar özellikle biraz daha iyi, baslar ve tizler. Yani keyif veriyor en azından sürüşte. Müzik dinlemeyi falan seviyorsanız gayet iyi oluyor, keyifli oluyor.
V A G grubunda çünkü standartlar da genelde iyi oluyor.
Evet, standartları da gayet keyifli yani ses sistemlerinin.
Yani tatmin ediyor. Onun dışında senin eklemek istediğin nokta var mı? Genel olarak arabayı özetledik.
Yani benim eklemek istediğim yani eğer biraz daha konfor düşkünlüğüyse bu segmentlerde yani bence tercih edilmesi ya da düşünülmesi gereken bir araç. Yani ben hani konfor odaklı olarak almadım o zaman aldığım zaman ama sonra hani konforunu çok beğendiğimden artık hani şey böyle ne bir yay falan düşüncesi aklıma gelmedi yani. İlk bir takayım diyordum. Sonra ama bu konforu kaybedeceğimi düşünmekten de sonradan vazgeçtim yani.
Premium Golf diyebiliriz zaten.
Evet, Premium Golf diyebiliriz. Yani Golf sekiz de çok buna göre çok konforsuz değildir ama yine de farklar vardır muhtemelen, özellikle yalıtımda falan.
Onun dışında umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.